Şimdi sorunun şurasında sırf bir goy goy yapmışlar. Yani kafa karıştırmak için şurayı koymuşlar. Yani buna gerek yok. Yani okula olan uzaklığı 5 kilometreden az olan 6 öğrenci var dese de olur. 5 kilometre ile 12 kilometre arasında olan 5 ve 12'de dahil 10 öğrenci vardır. Ve 12 kilometreden büyük de 14 öğrenci vardır şeklinde. Bunu sırf gereksiz bir geyik olmuş. Neyse. Bunu geçelim şimdi. Diyor ki burası 140 derece, burası 160 derece. İkisinin toplamı 300 derecedir. Şuraya da o zaman 60 derece düşer. Şimdi bak, 60 derecelik bizim açımızın karşılığı 150 TL'ymiş. 60 ile 150 arasında nasıl bir oransal durum var ona bakıyoruz. 150 60'ın 2,5 katıdır. Öyleyse bizim açılarımız da bunlara karşılık gelen rakamsal değerler arasında 2,5 kat oranı söz konusudur. O zaman 140 derecenin karşısına denk gelecek olan 140'ın 2,5 katı 140, 140 daha 280, 280'e yarısını ekleyeceğiz. Yani 70 ekleyeceğiz. 350 olur. Yani şuradakilerin ödemesi gereken meblağ 350 TL'dir. Bir de şuna bakalım. 160 derecenin ödemesi gereken ne kadardır? 160 derecede yine 160'ın 2,5 katı. 160, 160, 320, 320'ye de bir yarısı yani 80 eklediğimizde 400 TL ödemesi gerekiyor şeklinde bir şey çıkarırız. Şimdi o zaman şöyle bakalım. Burası neydi? 5'ten küçük olan yani 150 lira ödeyen kaç kişi varmış? 6 kişi varmış. 6 çarpı 150'den 900 TL buluruz. Ondan sonra şuraya bakıyoruz. 5 ile 12 arası 10 öğrenci varmış ve bunlar 350'şer TL ödüyormuş. O zaman 350 çarpı 10'dan 3500 TL ödemeleri gerekir. Şurası 400 TL ödüyormuş. 400 TL ödeyen kaç öğrenci var? 14 öğrenci var. Öyleyse 14'te 4'ü çarparız. Ne yapar? 400 çarpı 14'te 4 kere 4 16, 5600 yapar değil mi? 5600. Bunların hepsini topladığımızda da karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak? Şöyle yazalım. 5600 artı 3500 artı 900 topladık. Şöyle şöyle. 6 5 daha 11 25 3 daha 8 2 de elde 10 yapacak. Yani cevabımızın 10.000 olması gerekiyor.